Sabah şöyle simit ve çayla başlayalım dedik. İnşallah güzel, kazasız belasız bir yol bizi bekliyordur. Çünkü arkadaşlar bugün yağmur yağıyor. Bugün fena yağmur yağıyor. Çok ıslanacağız. Bisikletleri de göstereyim. Şimdi çöp poşetleriyle sardık arkadaşlar biz bisikletlerin çantalarını. Çantaların içine de zaten e, çöp poşeti koymuştuk. Mustafa da ayarlamış bisikletini. Şöyle de göstereyim sizlere. Çöp poşetleriyle sarılmış durumda. İnşallah yağmur en kısa sürede diner ve kayıt yapabileceğim duruma gelir. Yol boyu kayıt yapmayacağım. Belki fotoğraf arada çekebiliriz. Çünkü bu yağmurda kameraların zarar görmesini istemiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, şimdi Bartın çıkışında lastiklerimizi şişirelim dedik. Buradan bir petrol ofisinde durduk. Şimdi ön lastiklerde sıkıntı yoktu. Arka lastiklerimiz tabii yükle beraber biraz böyle sanki inmiş gibi geldi bize. O yüzden biraz hava basacağız. Abi sen şapkayı nasıl almazsın ya?
Bulacağım abi, dur.
Şu poşetleri de güzel oldu ama yakıştı yani, böyle sarı sarı değil mi hacı? Hadi bakalım.
Abi içine de ıslanmamış hiç ya.
Islanmamıştır. Hiçbir şey olmaz. Biraz sonra yola devam ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Evet, şu an Zonguldak il sınırına geldik. Akmanlar rampası biraz bizi yorar gibi düşünüyorduk ama öyle olmadı. Mustafa arkadaşımız da gayet de rahattı yani aslında.
Vallahi gayet de rahattı.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Vakit sıkıntımız olmadığı için hiç yormuyoruz kendimizi. Güzel yağış var, ıslandık. Hatta şöyle göstereyim acıdan. Ön tarafını ve sırtını göstereyim bir de. Sırtın kupkuru.
Ön taraf yaş.
Abi biz önden önden fena yeriz yani, yapacak bir şey yok.
Ciğerleri üşütmesek abi.
<laughs> Şimdi yola devam ediyoruz. Evet, Seka tesislerine vardık. Şimdi çadırlarımızı kuracağız. Bizden önce gelenler olmuş. Ya bazıları yağmurdan dolayı ıslanmak istememiş. O yüzden arabasının arkasına bisikletlerini takıp kamp alanına gelmişler. Şimdi biz de buraya ulaştık ve çadırlarımızı kuracağız. Size ben bu seka tesislerinin nasıl bir yer olduğunu kısaca göstereceğim. Şu an gerçekten ben buraya daha önce gelmiştim diye hatırlıyorum ama ne sebepten geldim onu bilemiyorum. Bu güzel doğayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çadırlar kurulmuş tabii, bizden önce çadırları kuran tayfalar gelmiş. Hani bunun dışında biz de güzel bir yer bulduk. Mustafa arkadaşlarımızla hemen bu çadırların arkasında yer alacağız.
Türk bayrağını taktığımız ağacın dibine kuracağız inşallah. Evet Mustafa, sen başlamışsın hacı. Götürüyorsun yani habersiz habersiz. <laughs> Çok iyi, süper.
Yapacak bir şey yok.
Burası bizim için konumlanmış bir alan. Bartın'dan, Zonguldak'tan, Karabük'ten gelen arkadaşlar buralarda kamp için hazır bulunmuş. İnşallah güzel bir kamp gecesi geçireceğiz burada.
Hacı abi, en azından ayakkabı koymaya yer açılıyor önde değil mi?
Efendim abi. Aynen aynen. Ben ayakkabıları oraya koydum zaten.
Vallahi çok güzelmiş ya. Şimdi tabii çok yağmur yağdığı için üstümüz ıpıslak. Üstümüzü değiştireceğiz. Ondan sonra bir de Seka Park tesisleri var. Orada sıcak yemek veriyorlarmış. Artık nasıl olacak bilmiyorum. Orada yemeği düşünüyoruz. Akşamda makarna, çorba, çay, kahve, şu bu. Takılmayı devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Seka Park tesislerinde Seka Park Lokal diye bir yer var. Burada rica ettik. Ee, işte sıcak böyle yiyebileceğimiz, içebileceğimiz çorba verdiler. Yayla çorbası. Ee, patates köftemiz var. Pirinç pilavı var. Ee, şimdilik böyle. Evet, şimdi e, yemeğimizi yedik. Çayımızı demleyeceğiz. Mustafa arkadaşım bugün nöbetten çıktığı için biraz yorgun. Uykusu var. O yüzden hızlı bir şekilde çayımızı içiyoruz ve eğlenceye başlıyoruz.
Hava şimdi hava düzgün belki. Açıldı da.
Aynen. Hacı abi bu ocak herhalde bir yarım saate demler bu çayı.
<laughs> İnşallah.
Bizim çadırlar da burada.
Kurudu abi. Şimdi gerçekten kurudu.
Kuruyor. Oo, güneş de belli etti, hemen göstereyim. Oo, güneş görüyor musun? Çok iyi değil mi ya? Abi güneşle birlikte direkt ısınıyorsun ya.
Çıktığı için biraz dinlenmeye geçti. Çok ciddi uykusuzdu yani. Artık saatte altı yedi o civarda, güneş batmak üzere. Burada iki tane yani araçlarıyla gelenler var. Direkt araç üstü kamp şeklinde burada kalmak isteyen olacak. Yine arkalarında bisikletleriyle beraber gelmişler ki yarınki bisiklet turuna katılabilmek için. Çok da güzel yapılmış, mantıklı çünkü biz gerçekten çok aşırı ıslandık. Neyse ki yanımıza malzeme aldığımız için çok sıkıntı olmadı. Yani şöyle arabalarıyla gelenler oldu. Direkt çadırlarını kurdular. Çadır, bisikletli gelenler, motosikletle katılanlar oldu. üç dört tane. Böyle etkinlikler bence daha çok düzenlenmeli diye düşünüyorum. Yarın sabah kahvaltı verilecekmiş burada ve kahvaltıdan sonra saat dokuz buçuk on gibi buradan çıkıyoruz. Rotası Çaycuma Belediyesi'nin web sitesinde mevcut. Hani şu an tam hatırlayamıyorum çünkü buralı olmadığım için bilmiyorum köyleri. Ama turistik yerleri gezeceğiz diye yazmışlardı açıklamasına. O sebepten dolayı yola çıkınca ben size tek tek, inşallah yağış olmazsa bu sefer kayıt yapmayı düşünüyorum. Akşam varillerle ateşler yakılacak, kamp ateşi olacak ve bunun yanı sıra sohbet, muhabbet ve tanışma fırsatı bulacağız bisiklet severlerle. Güzel bir akşam bizi bekliyor. Şimdi Mustafa arkadaşımızın çadırını ziyaret ediyoruz. Bir baskın yapalım. Uyudu mu acaba? <laughs>
Abi kapıyı çaldı.
Hacı ben gizli yaparım bu işi biliyorsun. Daha uyumamışsın hacı.
Nasıl abi mekan? Orman.
Oo, gece lambası. Valla gayet ideal hacı, baksana.
Yo ya, sabahtan beri donuyordum vallahi, bunun içi iyi sıcak tutuyor ha.
Uyku tulumu olsun. Sıcacık.
Kendi olsun. <laughs>
<laughs> Vallahi süper ya.
Aman be akşam.
Sigaram falan da burada.
<laughs> Olmazsa olmaz abi.
İçeride içme var, koku çıkmaz da. <laughs> Vallahi iyi olmuş.
Yok yok, ben çıkıyorum. <laughs>
Ayakkabıları da dizmişsin hacı. Dışarıda duruyor. Oh. Hadi iyi geceler hacı, görüşürüz.
İyi geceler abi, görüşürüz.
<laughs> Evet, eğlence başlamış. Şimdi ateş başına geçiyoruz. Yemek ikramları oldu. Teşekkür ederiz bu arada. Gayet güzel domatesli, tavuklu bir bulgur pilavı. Ayranımız da yanında. Böyle devam ediyoruz. Şimdilik görüşürüz.
Işıkla yüzde parlıyor sanki.
Aynen. Şu an akşam yemeği verildi. Karnımız doydu. Mustafa arkadaşımız da nöbet çıkışıydı.
Ben yiyemedim.
Tabii o ee, pek o yemeklerin lezzetine bakamadı.
Ama benim için daha iyi. <laughs>
Fakat gerçekten güzeldi. Varilleri yaktık, ateşe verdik. Odunları atıyoruz bolca. Hani közlendikçe közleniyor. Variller kızardı. İçimiz sıcacık oldu. Yani sabahki yağmuru unuttuk diyebiliriz. Bu saatten sonra böyle kafamız ne zaman uyku isterse o zaman yatacağız. Hafif vodkamızı yudumluyoruz desem de inanmayın. Yani az, azca, azıcık yudumluyoruz diyebilirim. Böyle muhabbetle devrediyoruz yani bugünkü geceyi.
Herkese günaydın. Çaycuma sabahından merhabalar. Dün gece yağmur yağmadı. Şanslı günümüzdeyiz diyebiliriz. Çünkü hava durumu yağmurlu gözüküyordu. Kesinlikle bir damla bile yağmur düşmemiş. Ama soğuktu. Yani hava durumuna baktığımızda altı ve yedi dereceyi gördük. O yüzden biraz üşüdüm. Ne kadar uyku tulumunun içindeysek de hani şunu boynumun falan sonradan taktım ben. Hani üşümem diye düşünüyordum ama üşümüşüm yani. Güzel bir geceydi. Hani nereden baksan altı saat, yedi saat uyuduk yani. Hani deliksiz uyudum. Şimdi kahvaltı verilecek. Kahvaltı verilene kadar bisikletleri ve çadırları şöyle bir kolaylayacağım yani. Ondan sonra saat on gibi belediyenin önünden uzun tur var. altmış kilometrelik. Yanlış hatırlamıyorsam ya altmış kilometrelik. Ondan sonra sizlerle tekrardan görüşeceğiz. Evet, şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Tahminimce hazır olması lazım.
Kahvaltı sonrası görüşürüz.
Hadi.
Türk. Türko. Diyor ya. <laughs> Yiğitcan için Yiğitcan mıydı neydi o adam? Ha.
Yiğitcan iç. Aynen öyle.
Türko diyor, ha diyor, Batman diyor bir şey diyor.
Ha, evet ya, o çok iyi.
<laughs> He, iyi bayramlar mı diyor bir şey diyor.
<laughs>
Türkçe konuşuyor aslında ama adam şey yapmıyor.
Günaydın.
Şu bisikletin şeyini kaldıramadık, selesini. Ona bir müdahale.
Abi turda bisikletçimiz yanımızda, düşünsene ya. <laughs> Daha ne olabilir yani? Biraz sonra yola çıkacağız. Herkes bisikletine yola çıkmadan önce e, deniyor, tur atıyor bisikletiyle. Bisikletçimiz de yanımızda. Mustafa Arslan, Nihat Motor Bisiklet Çaycuma'da. O yönden e, gözümüz arkada değil yani. Herhangi bir sorun olduğunda o da turda katıldığı için bize güven veriyor açıkçası. Saat onda tura başlıyoruz.
Gördün mü?
Onu gezdiriyor.
Geldiriyor. E, şu an ipin gerildiğini anlıyorsun, esniyor ip.
Zaten görünüyor gözle.
Şimdi siz yukarı aşağı mı oynatacaksınız?
Çok değişik şeyler çıktı.
Aşağı hiç alet yok. Yani bu kadar bu bir şey değil. O şey.
Evet, şimdi belediyenin önüne geçiyoruz. Oradan doğru altmış beş kilometrelik turumuz başlayacak. Şöyle etrafta şöyle göstereyim.
Yapıyor mu dinamo? Ağırlık veriyor mu? Hayır. Şu an zaten dinamoyu kullanmıyorum ben. Tünellerde falan açıyorum. Açınca tabii biraz ivme veriyor yani.
Biraz frenliyor değil mi?
Ama o kadar çok büyük bir ivme değil yani. Çok sıkıntı verecek kadar bir ivme değil.